CLASH ZJ kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu köy incelemeleri ve taktik olacak. Ama öncesinde sizlere bir şey bahsetmek istiyorum. Bir hafta önce attığım bir videoda söylemiştim. Türkiye Birinciliği serisi çok yakında diye. O serinin başlamasına tam olarak 15 saat 25 dakika kaldı arkadaşlar. 15 saat 25 dakika sonra sezon sıfırlanıyor ve kupa kasmaya başlıyorum. Türkiye birinciliğine kadar ilerleyeceğim inşallah. Bir aksilik olmazsa ve bunu sizlere ara ara videolarda saldırılar ve savunmalar olarak paylaşımlar yapacağım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum sizlere. Ama öncesinde asıl konumuza dönelim. Köy incelemeleri ve taktik serimize dönelim arkadaşlar. Evet, sosyala geçelim. Arkadaşlara girdiğimizde bu arada köylerini inceletmek isteyen arkadaşlarımızın birçoğu arkadaş olarak eklemişler beni. Kabul ettim kendilerini. Teşekkür ediyorum. Sonrasında eklememiş olan arkadaşlarımız da ben arkadaş olarak ekledim. Ve hepsi arkadaş listemde yer alıyor arkadaşlar. Ne arkadaşlar dedik be. Evet, geçelim hemen videomuza. <clears throat> Bagumax. Profiline bakıyoruz arkadaşımızın. İlk olarak göze çarpan Efsane Ligi'nde Efsane Ligi'ne kadar çıkmış. Kendisini tebrik ediyoruz. Şu an Titan Ligi'nde 239 yıldızı var. Efsane Ligi'ne kadar çıkmış bir TH10 görüyoruz arkadaşlar. Büyük bir azim, büyük bir çaba ve büyük bir boş zaman gerektiriyor. Kendisini tebrik ediyoruz buradan. Ben de bir zamanlar Köy Belediyesi 7 ile maç çekçarımda Köy Belediyesi 7 iken şampiyon 1'e kadar çıkmıştım. O zaman Lazali çırpınıyordu Köy Belediyesi 7 ile şampiyon olmak için. O zamanları çok iyi hatırlıyorum. Buradan Lazali'yi de almış olalım. Evet, arkadaşımızın profiline baktığımızda savaş yıldızı çok düşük. Ben en önemli, yani en öncelik verdiğim şeylerden biri profilde savaş yıldızı ve bu çok düşük. Bakalım yani ileride belki savaşlara dahil olacaktır ama kupa kasmaktan vakit bulabilirse arkadaşımız. Yani kendisi bilir yine de tabii ki de. O sonrasında heroları gayet iyi seviyede, askerleri ve büyüleri gayet iyi seviyede. Zaten köyünü maxlamış. Bence bekliyor köy belediyesi onda diye düşünüyorum. Bakalım. Kullandığı askerleri ve büyüleri yükseltmiş arkadaşımız. Tebrik ediyorum kendisini. Bana kalırsa <clears throat> Kristal Ligi'ne düşüp devam etmesini isterim arkadaşımızın. Pardon arkadaşlar. Şöyle girelim ama. Ziyaret ettiğimizde Evet, köy belediyesi T10 sadece duvarları kalmış. Onun dışında her şeyi bitirmiş. Bana kalırsa Kristal Ligi'ne düşüp köy belediyesini basmasını isterim. Ve köy belediyesi için 11 için gerekli birimleri alıp yükseltmesini isterim. Öncelik olarak tabii ki de depolar, ordu kampları, sonrasında laboratuvar ve büyü neredeydi? Şu an bulamadım, evet. Büyü fabrikası yükseltmesini isterim yani. Yani artık köy belediyesi 10'da fullemişsin. Sanıyorsam belki yan çarında olabilir bu. Kendin bilirsin ya da kardeşim. Yani köyün gayet iyi seviye köy belediyesi 11 10 olarak. Ama yan çarın değil ve asıl çarınsa artık ilerlemeni tavsiye ederim sana. Onun dışında köyün gayet iyi seviyede. İyi gidiyorsun. <clears throat> Başarıların devamını dilerim. Arkadaşımızın klanını gösterelim buradan hemen sizlere. Evet, klanına baktığımızda şu şekilde. Önce savaş gününe bakmak istiyorum. Savaş serileri gitmiş arkadaşımızın. Evet, klan da bu şekilde. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi. Evet, geçiyoruz hemen bir diğer arkadaşımıza. Bulutlar izin verirse. Bakıyoruz, bakıyoruz. Pisagor, evet. Arkadaşımızın profiline baktığımızda hemen göze çarpan Efsane Ligi'ne kadar çıkmış. Köy Belediyesi 13. Daha sonra oraları bırakmış. Şampiyon Ligi'nde takılıyor kendisi. Ziyaret edelim. Evet, profiline baktığımızda arkadaşımızın savaş yıldızının yetersiz olduğunu görüyorum. Savaşlara yine pek fazla katılmayan bir arkadaşımız daha. Tavsiye ederim. Savaşlarda yer alan arkadaşlar. Sonrasında herolarına baktığımızda koruyucu ve kralın geride kaldığını görüyorum. Bir köy belediyesi 13'e göre. Sonrasında kuşatma birimleri eksik. Uçan kışlayı da açmanı tavsiye ederim. Ve kuşatma birimlerini birer seviye atlatmanı tavsiye ederim. Okçu ve barbarın çok geride kalmış. Onları bir an önce yükseltmeni tavsiye ederim. Sonrasında büyüler ve askerler olarak pek bir eksiğin olduğunu görmüyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Senin için sana lazım olan askerlerden yükseltmeler, sana lazım olan büyülerden yükseltmeler yapmışsın. Lazım olmayanları geride bırakmışsın. Bu gayet normal.
Ziyaret ettiğimiz arkadaşımızı davet ettik, pardon. <laughs> Ziyaret ettiğimiz arkadaşımızı, evet, görmüş olduğunuz gibi sadece neredeyse duvarları kalmış diyecektim ama savunmalarda da tabii eksikleri var. Savunma birimleri olarak okçu, top, büyücü kuleleri, eksiklerim var babacan. Onun dışında heroların üçü de ayakta, bir tanesi yatıyor. Bu yetmez tabii ki de. Onların da yatıyor olması lazım. Pisagor. Sonrasında pek diyeceğim fazla bir şey yok. Böyle devam et. Ama herolarını yükseltmeye de gayret göster. Arkadaşımızın klanı gösterelim hemen. Bu arada bu bebek ejderler dikkatimi çekti. Şampiyon 2'de ne işleri var diyecektim. Yani ben hiç sevmiyorum bebek ejderler saldırmayı. <clears throat> Etkinlik falan da yok ama anlamadım. Evet, geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşımızın klanına baktığımızda Komanda klanı. Komanda klanı bizim kardeş klanımızdır. Daha önceki videolarımda da belirttiğim gibi bu şekilde. Serilerine bakalım. Bir savaş serileri var. Seri de sayılmıyor aslında bu. <clears throat> Pardon. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşımızın klanı bu şekilde. Başarılarının devamını diliyoruz ve geçiyoruz hemen bir diğer arkadaşımıza. Bulutlar izin verirse bugün. Sosyal, evet. Bakıyoruz. Altındağ. Ziyaret edelim ki köyde kalsın. Sonra yanlışlıkla davet atıyoruz. Evet, arkadaşımızın profiline baktığımızda köy belediyesi 11'e yeni geçmiş. Koruyucusu gerilerde normal olarak. Savaş yıldızı fena değil. Bir köy belediyesi 11'e yeni geçmiş biri olarak. Daha iyilerinde gördük tabii ki de. O savaş için, pardon, saldırılar için askerleri ve büyüleri gayet iyi seviyede. Kullandığı askerleri ve büyüleri basmış arkadaşımız. Ama Okçu ve Barbara çok geride kalmış. Yani çok geride demek değil. Resmen ezik durumdalar. Onları yükseltmeni tavsiye ederim kardeşim. Fena ilerlemiyorsun aslında. Arkadaşımızın köyüne baktığımızda köy düzeni süper. Tam bir savaş düzeni. Gayet iyi, güzel. Onun dışında direkt göze batan savunmalarda büyücü kuleleri. Savunmalarda çok geridesin. Köy belediyesi onda da yükseltmeden, pardon bitirmeden, fullemeden geçmişsin kardeşim. Tabii 11'de zorluğunu yaşarsın bunun.
Başarıların devamını diliyorum altında. Çok eksiklerim var. Hero'ların hepsi ayakta geziyor. Evet. Ya bu şekilde olmaz. Klanına bakalım arkadaşımızın. <clears throat> Klan da bu şekilde. Karar verdim. Bu köy incelemelerinde yer alan arkadaşlarımızın klanlarını da şöyle sizlere göstermek istedim. Savaş serilerine de baktığımızda 7 savaş serileri var. Tebrik ediyorum. Evet, geçiyoruz hemen bir diğer arkadaşımıza. Bakıyoruz. Fearless Wolf ziyaret edelim. Fearless Wolf diğer videolarımda da görmüşsünüzdür illa. Erkan kardeşim ZJ klanından. Bu klana lig savaşları için geldi. Gravity klanında kardeş klan olarak ilan ettik arkadaşlar. Köy Belediyesi 11 olan arkadaşlarımız gelip bu klanda <clears throat> lige katılabilirler. Bunu da buradan belirtelim. Arkadaşımız Şampiyon 2 ligine kadar çıkmış. 734 yıldız yapmış savaş yıldızı olarak. Fena değil profiline göre. Kralı, kraliçesi yakıyor ortalığı. Onun dışında kral ve kraliçe, onun dışında kral ve koruyucusu çok geri durumda. Yani geri durumda çok değil aslında ama. Askerleri ve büyüleri gayet iyi durumda. Gayet iyi yükseltmiş. Tebrik ediyorum kendisini. Arkadaşımızı ziyaret ettiğimizde köyü de aynen çok iyi durumda. Duvarları kalmış. Duvarları kalmış biraz ve birkaç savunmaları kalmış. Onun dışında yükseltmeleri devam ediyor. Güzel ilerliyorsun. Hero'larına da baktığımızda arkadaşımızın koruyucu yatıyor. Kral yatıyor. Kraliçesi zaten fullemiş. Köy Belediyesi 11'e göre. Helal olsun. Erkan. Başarıların devamını dilerim kardeşim. Evet, klanı da gösterelim arkadaşlar. Gravity klanını. <clears throat> Bu şekilde. Evet, bu şekilde Gravity klanı. Big Boy arkadaşımız ZC'den savaş için. Ondan sonra Türk Gücü ZC'den savaş için gelmiş. Teo Nurettin savaş için gelmiş. Elnur kardeşim aynı şekilde. Ankaralı kardeşim aynı şekilde. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Gravity klanı. Geçiyoruz hemen bir diğer arkadaşımıza. <clears throat> Sosyal diyelim. Aktif olanlara da bakıyorum şimdi çünkü aşağıda yukarı çıkıyorlar aktif olunca. Yazıyor kardeşimize bakalım hemen. Ziyaret edelim. Sonra profiline geçelim. Evet. Arkadaşımızın profiline baktığımızda Şampiyon Ligi'ne kadar çıkmış. Ve 194 yıldızda kalmış savaş yıldızın çok az. Hiç savaşlara katılmıyorsun sanırım. Yani bizim için hiç yani klanda tavsiye edilmeyecek bir oyuncu. Yani savaş yıldızı olarak o şekilde. Belki de kendin sevmiyorsun savaşlara katılmayı. Saygı duyuyoruz tabii ki de. Onun dışında koruyucun çok geride kalmış. Sanıyorsam köy belediyesi olmayı yeni geçmişsin. Askerlerin ve büyülerin iyi seviyede. Evet, gayet iyi seviyede. Neredeyse yükseltilmemiş bir birimin yok yani. Helal olsun. <clears throat> Arkadaşımızı ziyaret ettiğimizde evet, köyü gayet iyi durumda. Gayet iyi durumda ve söylediğimiz gibi yeni geçmiş köy belediyesi 11'e bayağı bir duvar basmış. Ordu kamplarını yükseltmeye devam ediyor. Helal olsun. Bakalım. Laboratuvarı gayet laboratuvarı hemen basmış, bir asker basmış. Çok iyi. Yükseltmeleri devam ediyor. Çok iyi gidiyorsun yazıyor. Yazamıyor. Çok iyi gidiyorsun, evet. Arkadaşımızın klanı gösterelim. Arkadaşımızın klanı bu şekilde. Savaş günlüğüne bakalım. Evet. 3 savaş serileri var. İyi. Klanları bu şekilde. Katılmak isteyenler olursa katılabilirler. Bunu da buradan belirtelim. Başarıların devamını diliyorum yazıyor kardeşim. Evet, geçelim hemen bir diğer arkadaşımıza. Eve dönüyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar hemen bir diğer arkadaşımıza. Ne arkadaşlar dedik be. Evet, Bay Turanlı ziyaret edelim. Profiline bakalım hemen. Bay Turanlı takip ettiğim arkadaşlardan oyunda, klanda. Gayet iyi ilerliyor kendisi. Açmadığın kuşatma makineleri var. Onları açarsan iyi olur. Oğuz. Bu arada Oğuz kardeşim.
Hero'ların gayet iyi durumda. Titan Ligi'ne kadar çıkmışsın. 479 savaş yıldızın çok az. Yani ZJ klandasın, çok az ya. Yani hiç savaşlarına katılmıyorum diyeceğim. Savaşlardasın da yani. Savaşlarını yapmıyorsun desem savaşlarını yapıyorsun. Az yani. Hero'ların gayet iyi durumda. Sonrasında askerlerin ve büyülerin gayet iyi durumda. Yani yükseltilmemiş, level atlatılmamış bir birimin yok. İyisin, iyisin, iyisin. İyi gidiyorsun. Ziyaret edelim arkadaşımızı. Evet, hemen hızlandırmayı basmış. Sanıyorsam ganimet kasıyor. Bakıyorum da yatan bir herosu var mı diye. Evet, kraliçesini göremedim hala. Kraliçesi yükselmedi. Tebrik ediyorum. Onun dışında diğer iki heronu da yatırabilirsin diyeceğim, evet. Koruyucunun levelini istiyor. Kralın levelini istiyor. İki heronu da yatırsan iyi olur. Oğuz. Bu arada bu ikinci video tekrarı. Biraz önceki videomda yani çekerken kaydetmemiş arkadaşlar. O zaman Oğuz'un köyü ölü köydü. Bayağı bir değinmiştim o zaman. Şu an evet aktif, canlı. Başarıların devamını diliyorum Oğuz. Böyle devam. <clears throat> Geçiyoruz arkadaşlar hemen bir diğer arkadaşımıza. Bulutlar izin ver. Buradan da bir Furkan kardeşim var. Onu bulmam lazım. ZJ klanındayım yazmış. Evet. Evet Furkan. Profiline bakalım hemen. <clears throat> Pardon. Bir köy belediyesi 9'a göre gayet iyi seviyedesin Furkan. Hero'ların gayet iyi durumda. Askerlerine baktığımda gayet iyi durumda. Büyülerin, askerlerin. Tazı saldırısı sanırsam pek yapmıyorsun ki hiç basmamışsın. Evet. Ya, tabii hangi orduyu kullanıyorsan ona göre birlikler yükseltmelisin. Bunu tavsiye ediyoruz zaten. Bunu söylüyoruz her defasında. İyi ilerliyorsun Furkan. Ziyaret ettiğimizde Furkan'ı köyüne baktığımızda evet köy belediyesi 9 olmak bir başkadır arkadaşlar ya. Yani her belediyenin ayrı güzel tarafları vardı. Köy belediyesi 9, köy belediyesi 9'un güzel yanları daha bir başkadır. <clears throat> Evet, arkadaşımızın köyü gayet iyi durumda. Duvarları iyi durumda. Tabii ki de 10 seviye olmalarına daha çok var. Savunmaları bitirmiş. Evet, savunma birimlerini bitirmiş sayılır. Birkaç tanesi haricinde. Kraliçesi yatıyor. Tebrik ediyorum. Şu büyü fabrikası bir tık daha atlatılıyor mu diyor. Atlatılıyor muydu bilmiyorum köy belediyesi 9'da. Eğer ki atlatılıyorsa bir tık daha yükseltmeni tavsiye ederim kardeşim. Onun dışında büyü depon dolu. Pardon. Karakter depon dolu. Kralını da yatırabilirsin aslında. Bu şekilde devam Furkan. Güzel ilerliyorsun. Ki her oranda 25 yapar yapmaz köy belediyeni basabilirsin. T10'a geçebilirsin. Tavsiye ediyorum bunu taktik olarak. Çok da gerilerde kalmayın arkadaşlar. Yani artık geride kalan belediyelere, yani köy belediyesi 8, 9 artık güncellemelerde bile yer almıyor yani artık. Supercell güncelleme yaptığı zaman o belediyeler artık düşünmüyor bile. Bu yüzden çok gerilerde kalmayın. Ki her olan 25 25 olsun, direkt bas diyorum sana. Benden tavsiye. Başarıların devamını diliyorum Furkan. Evet, geçelim bir diğer arkadaşımıza. Bir arkadaşım kaldı aklımda. Şuradan da listeme bakıyorum hemen. Evet, Erkan'a baktık. Kim kalmış? Legend Türk. O da ZC klanındaymış arkadaşlar. Bakıyorum hemen. Legend Türk. Profiline bakalım arkadaşımızın. Önce ziyaret edelim. <clears throat> Pardon. Evet. Profiline baktığımızda Köy Belediyesi 6. Köy Belediyesi 6'ya göre gayet iyi ilerliyor. Ben Köy Belediyesi 5, 6 daima hep okçuyla ilerlemişimdir. Yani sadece okçu kullanmışımdır. Ganimet kasarken falan. Tabii savaşlarda değişiyor. İyi, gayet iyi profilin. Okçuyu falan basmışsın. Sanırım Goblin hiç kullanmıyorsun. Köyünü ziyaret ettiğimiz arkadaşımızın köy düzeni gayet iyi, ideal. Bir köy belediyesi 6'ya göre gayet iyisin. Ama bu duvarlar sanırım 6 level oluyordu. Köy belediyesi 6'da. Bence yükseltmeye devam et. İyi ilerliyorsun. İnşaatçıların hepsini almışsın, ona bakıyorum. 1 <clears throat> ve 2 tane inşaatçın var ve başka göremiyorum. Ben bütün inşaatçıları köy belediyesi 7'de almıştım. Evet. Yani 5 inşaatçıyı da bütün çarlarımda köy belediyesi 7'de almıştım arkadaşlar.
Legend Türk, Legend Türk ilerliyorsun. Başarılarının devamını diliyorum kardeşim. Sanırım aktif oyuncusun ama eksiklerin çok. Bu şekilde devam. Bu duvarları bitir ve köy belediyesi 7'ye geç tavsiye ediyorum. Böyle devam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Bu arada sizlere bir şeyden bahsedeceğim. Bu 6. inşaatçıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Ben de daha yeni aldım. Bir 3 ay falan oluyor. Bu inşaatçı üssüyle ben uğraşmayı hiç sevmiyorum. Genel olarak da pek tavsiye etmiyorum. Tabi size kalmış, saygı duyarım. Ben sadece 6. inşaatçıyı alabilmek için gereken birimleri yükselttim. Şöyle göstereyim. Bu ne? Savaş makinesini yükselttim. Bu topu yükselttim. Çok lavanı pardon. Onun dışında araştırmadan topu maxladım. Asıl köyde de gerekli olan birimleri yükselttim bu şekilde. Bir de başka neydi istiyordu? Okçuda, evet. Yükselttim. Ondan sonra 6. inşaatçımı aldım arkadaşlar. Sadece bu köyümde var. Zaten bu köyde olması yeterli. Diğerlerini o kadar çok kasamadığım için 5 inşaatçı yetiyor. Yani 6. inşaatçıyı alın geçin arkadaşlar ve ki herkese de tavsiye ederim. Bu oyundaysanız 6. inşaatçı çok işinize yarayacaktır. O şekilde yani. Gördüğünüz gibi köy bitti. Artık yükseltecek bir şey yok. Duvarları yükseltemiyoruz. Güncelleme istiyor. Laboratuvarda da görmüş olduğunuz gibi pek bir birim kalmadı. Goblin dışında asker kalmadı. Biraz büyük kaldı. Birkaç tane bu birliklerden kaldı. Evet. Tokmağı maxlıyorum arkadaşlar. Sonrasında diğer birimleri maxlamaya devam edeceğim. Bu videodan söyleyeceğim bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Beğendiyseniz de eyvallah. Beğenmediyseniz de eyvallah. Allah'a emanet. Hoşça kalın.